Nerede kaldın Fadime?
İşim vardı, o yüzden gelemedim.
Bir daha olmasın.
Tamam.
Bana su getir.
Tamam.
Hira bakıyorsun sen. Bakıyorsun. Ve ve Eyüp kazandı. Kazandı. Öldü öldü. Eyüp öldü.
Bekle bunu söylüyorum.
Öldü. Eyüp öldü ve vampir Hira kazandı. Neden? Çünkü Hira seni öldürdü. Sen Hira'ya canını verdin. Sen canını kendine verseydin
Ben lavaboya gidebilir miyim?
almıyordu ve e, öyle.
Git.
Ben bilmiyorum.
Oo, ne kadar güzel. Bunlar ne? Bunlar çalsam bir şey olur mu acaba? Yok, bir şey olmaz. Hemen koyacak bir çanta alayım kendime. Heh, bu benim çantam. Kapının ucuna koymuştum. Hemen şunları alayım. Birkaç tanesini alayım. Bu ne ya? Çok güzel. Şunu da koyayım. Ay, yıllardır istedim, kokuyor olmuş. Teşekkürler gerçekten. Şunu bir bakayım, koklayayım. Oh, çok güzel kokuyor. Evime koyayım. Aa, bu ne ya? Çok güzel gözüküyor. Bakayım. Bu da var. Bir saniye şimdi. Şuraları falan aramam gerekiyor. Şurada yok. Aman tanrım, sakın burada. O, orada bir tane krem vardı, onu da almayayım. Yazık kadına. Şunları hemen koyayım. Aa, burada bir şey daha buldum. Bir dakika. Direkt. Aa, AirPod'da buldum. Aman tanrım. Dur bir dakika, elimi biraz süreyim. Ay, çok güzel kokuyor. Şöyle kızı soydum resmen. Şimdi hiçbir şey olmaz. Boş ver. Zaten zengin yine alır kendine. Şuraya elimi yıkıyormuş gibi yapayım. Tamam. Şunu bir daha koyayım. Tamam, işim bitti. Ah, geldim. Burayı başlayayım.
Vampir gözünü açtı. Eyüp o zaman köylüsün.
Ben de su içeyim.
Pardon.
Aa, bu çanta ne? Fadime bu kadar zengin değildi ki. Yaktım seni çiçeğini Fadime.
Durdurmayın.